Anlat dayı. Ha. Bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perferişan. Dünya başına yıkılmış gibi. Üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı. Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. Gülsün. Teselli <laughs> edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını, bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Neymiş? Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele.